İran'la 5+1 ülkeleri arasında yapılan nükleer anlaşma İranlıları sevindirdi. İran Devlet Başkanı Ruhani'nin resimleriyle sokaklara dökülen halk sevinç gösterilerinde bulundu. Yaptırımların kaldırılması kararını kutladı. Nazi döneminde 300 bin kişinin ölümüne yardım etmekle suçlanan eski SS mensubu Oskar Gröning 4 yıl hapse mahkum edildi. Cezasının kesinleşmesinin ardından 94 yaşındaki sanık sağlık kontrolünden geçirilecek, cezaevine gidip gitmeyeceğine karar verilecek. Yunanlar, Tsipras hükümetinin Euro ülkeleriyle yaptığı anlaşmaya tepkili. Parlamento binası önünde toplanan yüzlerce Yunan tasarruf önlemlerini protesto etti. Kamu çalışanlarının da greve gittiği ülkede bankaların Perşembe günü açılması bekleniyor. Macaristan'da hükümetin Sırbistan sınırında mültecilere karşı ördüğü tel örgü protesto edildi. 175 kilometrelik tel örgünün yapımına Haziran ayında başlanmıştı. Macar hükümetinin planını Avrupa Birliği ve Sırbistan da eleştiriyor. Meksikalı uyuşturucu baronu Guzman'ın cezaevinden nasıl kaçtığının ayrıntıları belli oldu. Hücresindeki video kayıtlarında Guzman'ın odasına açılan bir tünelden kaçtığı görülüyor. Guzman dünyanın en tehlikeli uyuşturucu çetesinin lideri. Plüton'a en yakın mesafeye ulaşarak tarihi bir olaya imza atan New Horizons hayatta kalmayı başardı. Uzay aracı gece yarısı gönderdiği sinyalde yolculuğa devam ettiğini gösterdi. Uzay aracını izleyen NASA ekibi ise mutlu.